Milliyetçi Hareket Partisi'nde iktidarda olan Devlet Bahçeli ve arkadaşlarıyla muhalefette olanlar arasında bir siyasi ve hukuki kavga var. Ha şimdi bu topluma biraz da kötü yansıyor. Nasıl yansıyor? İşte Meral Akşener Hanım gidiyor Çanakkale'de toplantı yapacak. Otelin elektrikleri kesiliyor. Kesiliyor mu kestiriliyor mu ben onu bilmem. Ama kamuoyuna nasıl yansıyor? İşte demek ki birileri bu toplantıyı sabote etti. İşte bir başkası gidiyor, Sinan Oğan galiba bir toplantı yapacak.
İstanbul'da Bahçeşehir'de.
İşte orada kürsü devirmeye falan çalışıyor.
Kürsüyü devir.
Bu moda oldu biraz da Türkiye'de son zamanlarda. Şimdi en orada anlayamadığım bir laf var Devlet Bahçeli Bey'in. Ülkücü işini yarım bırakmaz diyor mesela. Tam yapsaydı ne olacaktı? Yani onun tamamının sonucu nedir? Yani Sinan Oğan'a dönük bir tehdit mi? Kürsüyü devirip işte kırar gibi mi? Ama bir şey söylüyorsanız yani hepimiz
Ama ülkücüler yapmadı manasında söylüyor.
Onun bir provokasyon olduğunu işaret etmek için
bilmediğim için ben şimdi bakın
Bir
söylüyor yani.
kafamdaki hani deli sorular var ya, kafamdaki soruları soruyorum.
alakamız yoktur diye.
Yani bu tamamlasaydı nasıl olacaktı? Yani bu çok önemli bir şey çünkü üstad yani bunu tersten okuyup tamamlanması halinde farklı ve vahim bir sonuç doğacağını düşünürseniz bu Türk Ceza Kanunu'na tehdit suçunu oluşturur. Yani bunu ben söylesem size karşı yarın savcı siz şikayet ederseniz benim aklıma gayet rahatlıkla bir iddianame tanzim eder, dava açardı. Bunu niye söylüyorum? Yani ağızdan çıkan her sözü hele siyasi makamlarda, hele bir partinin en başında olanların benim gibi böyle kolay değil 10 kere düşünüp söylemesi lazım.